ERDAL KÜÇÜKKÖMÜRCÜ, bir Nisan bin dokuz yüz elli sekiz Ankara doğumlu oyuncu ve seslendirme sanatçısıdır. bin dokuz yüz seksen bir yılında Ankara Devlet Konservatuarı'ndan mezun olmuştur. Mezun olduktan sonra Ankara Devlet Tiyatroları'nda göreve başlamıştır. Daha sonra birçok üniversitede oyunculuk eğitmenliği yapmıştır. bin dokuz yüz seksen dört seksen beş yıllar arasında ODTÜ'de seçmeli tiyatro dersi vermiştir. bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin iki yıllar arasında Hacettepe Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünde ve Eskişehir Anadolu Üniversitesi Tiyatro Bölümünde, iki bin dört iki bin altı yılları arasında Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümünde, iki bin beşte Başkent Üniversitesi Ticari Bilimler Fakültesi'nde bulunmuştur. Çeşitli kurumlarda ses, diksiyon, beden dili alanlarında seminerler vermiştir. iki bin beş yılında Devlet Tiyatroları Edebi Kurulu'nda görev almıştır. Çeşitli televizyon ve sinema çalışmaları da yapmakta, Bilkent Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi'nde oyunculuk dersleri vermektedir. Rol aldığı yapımlar arasında Benim Dünyam, Behzat Ç. Seni Kalbime Gömdüm, Kaybedenler Kulübü, Labirent, Devrim Arabaları, Kaç Para Kaç, Kurtuluş, Çıplak, Mehmet Fetihler Sultanı, Kirli Sepeti, Kısmet, Ego, Mahkum, Evlilik Hakkında Her Şey, Sefirin Kızı, Kuzgun, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz, Kurtlar Vadisi Pusu ve Yılan Hikayesi bulunmaktadır. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.